Senin de aktardığın gibi Ekrem Terzi ile beraberiz. 75'te oyuna girdin, 77'de skoru 1-0'a getiren golü kaydettin. Golle başlayalım. Gol nasıl bir duyguydu?
Öncelikle herkesin bayramı kutlu olsun. <clears throat> Gol nasıl bir duyguydu? Yani golün duygusu tarif edilemez. Yani hiçbir zaman ben hayatım boyunca böyle bir duygu yaşamadım. Yani çünkü taraftarlar fulldü, stat fulldü. Hiçbir zaman da biz böyle bir maça çıkmadık yani 40 bin kişinin karşısında. Gerçekten inanılmaz duygulardı. Yani duygularımı tarif edemiyorum ben açıkçası.
Mücadele öncesinde çok büyük bir heyecan vardı kuşkusuz ki. Maç başladı. Soyunma yedek kulübesindeydin. Ardından hoca sana oyuna giriyorsun dedi. Neler hissettin o anda?
Ya zaten maçtan önce hep böyle işte oynamıyordum. Oyunu sonradan gireceğimi biliyordum yani oyuna. Hep maçı kafamda yaşadım aslında, daha doğrusu öyle diyebilirim. Ondan sonra işte oyuna girdiğim zaman da dedim ki Ekrem dedim sen bu yapabilirsin yani, yaptım böyle. Çünkü inanıyorsan yapabilirsin gerçekten bu hayatta. Girdim, hata yaptılar. Pozisyon düştü önüme ve kendime güvendim. Yani çektim topu, vurdum ve gol oldu.
Aslında diğer mücadelelerde de aktardığın gibi oyuna sonradan girmiştin ki benim en net hatırladığım karşılaşma Atalanta mücadelesi ve penaltı atışına kalmıştı. Evet. Penaltıyı da çok ustaca gol yapmıştın. Bizim de sağ kenarında konuşurken aramızda penaltılar için oyuna girdi şeklinde bir diyalogumuz oldu.
Yok yok, tamamen hoca hamle oyuncusu olarak soktu beni oyuna. Yani hatta dedi ki bana böyle böyle maçı sen çevireceksin falan diye yani gibisinden. Tamamen yani penaltılar için değil, tam tersine oyunu çevirmek için soktu beni oyuna ve öyle de oldu. Yani bu golümüzü, bu başarımızı, bu galibiyetimizi öncelikle taraftarlarımıza, bütün takım arkadaşlarımın ayaklarına sağlık, malzemecisinden hepsine, bütün çalışanlar çok emek veriyorlar. Öncelikle Trabzonspor taraftarına ve Volkan Konak şarkıcımıza, rahmetli olan ona şey yapıyoruz. Hediye ediyoruz.
Yarı final Salzburg, Nyon'da oynanacak. Ardından da bir final ve kupa.
Yani şimdi <laughs> İsviçre'ye gitmek çok güzel bir duygu. İnşallah orada da böyle devam edeceğiz yani. Tabii kendi sahamızda olmayacağı için yani çok zorluk çekeceğimizi düşünüyorum ben. Çünkü taraftarın inanılmaz etkisi var maça. Ama orada da elimizden gelenin en iyisini yapacağımıza inanıyorum ben. Ve hedef kupa. İnşallah dünya tarihinde böyle bir başarıyı elde etmek için uğraşacağız ve sonuna kadar mücadele edeceğimize inanıyorum.
Soyunma odasındaki atmosferi de senden alalım.
Maç öncesi, maç sonrası mı?
Maç sonrası ve arkadaşlarınla beraber içeri girerken sırtta içeri girdin. Soyunma odasını merak ediyorum.
Ya soyunma odasında nasıl hiç inanılmaz yani duygular. Hiç kimse tarif edemeyeceği duygular bunlar. Herkes çok mutluydu. Herkesin ağlayanlar vardı köşede. Mutluluktan gözyaşı dökenler vardı. Yani bu duygular kimse tarif edemez. Herkes çok mutlu. O yüzden devam edeceğiz yani bakalım. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Bu maç geçti çünkü.
Çok teşekkür ederim Ekrem değerlendirmelerin için. Evet değerli izleyenler, Ekrem Terzi'nin değerlendirmeleri geldi.